Evet arkadaşlar. Benim elim de değdi. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Özür dilerim sizden. Çok özür dilerim. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Lütfen beni affedin. Ne olursunuz. Lütfen bir daha olmayacak arkadaşlar. Bu da kısa bir video olacak. Ne oluyor oyuna? Hı. Şimdi arkadaşlar fırından götürelim. Biraz azalmış lan. Arkadaşlar bu şeyden görmüştüm. Ondan yapalım. Bir şey görmüştüm. Evet, blok blok şey blok. Evet, bakın bundan yapabiliyoruz. Yapa yapalım mı yorumlara yazın. Yapma yapma derseniz yapmayacağım. Yorumlara yazın. Golem mi yapalım? Bu şeyden mi yapalım? Pişirmeye ne var ki? Bu taşı pişiririz arkadaşlar. Taşları. Arkadaşlar sabah saat sabah saat on bir kırk bir, yani on ikiye kaldı. yirmi on dokuz. Çok uykum var arkadaşlar.
Arkadaşlar gece oldu. Uyuyalım arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Arkadaşlar video birleş-, birleştiremiyorum. Çünkü böyle o, o şeyi yükleyince böyle telefonum kasıyor böyle. Benim de telefonum küçük ya. Ondan kasıyor. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. elli bir tane şey L L L ne yapalım? elli bir tane taş demirle. Arkadaşlar bir şey buldum. Bunu göstereyim şalteri. Hayır, yanlış koydum az. Herkes içeri girsin. Creeper'lar. Creeper'lar patlayabiliyor. Siz de ölüyorsunuz. İçeri girin. Aman. <laughs> Arkadaşlar. Buna bakalım. Ay. Arkadaşlar skinimi değiştireceğim. Bundan güzelleri de var. Demir zırhlar ya. Bundan güzel skin de var. Bunları koyayım arkadaşlar içeri. Birden ölürüm. Benim evim he burada. Bu benim evime bir şey yapıyor. Az senin ben.
Evet. Videoyu bir burada bitiriyorum. Arkadaşlar, like atın. Bu arada benim kanalımın adı Oyna bakalım. Oyuna bakalım. Oyuna bakalım. Ben yemek yiyip bitireceğim. Çünkü çok acıktım. Saat iki, saat ikiye kadar acıktım. Kahvaltımı etmeden geldim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.